Evet arkadaşlar, bugün Age of History 2 oynuyoruz. Ben hemen hızlıca sizi sıkmadan oyuna geçiyorum. Aa, bu benim haritam değil. Bu benim haritam. Hemen açılsın. Evet, açıldı. Bulamadım yere. Heh, buldum. Buydu. En son Yugoslavya bir savaş yapıyorduk. Bir savaşta kalmıştık. Askerler orada kalsın. Çünkü buradan ikiye bölmem lazım. Hatta üçe bölmem lazım ama şu tarafa böleceğim. Bir de Rodos'a göndereceğiz. Bunlar bu Heraklion'a gitsin. Bu ise China'ya. China'ya gitsin. Evet. Yugoslavya Sosyalist Cumhuriyetimiz büyüyor. Şu an 17. sırada. Dünya genelinde. Daha da büyüyecek. Şu an Türkiye'ye ile bir sınırımız var. Türkiye'yi Mustafa Kemal Atatürk yönetiyor. Türkiye'nin şu an düşmanı Sovyetler Birliği. Bir savaş çıkarsa Türkiye biter. Nedeni ise oyuna göre çok bir birliği yok görünürde. Hızlı basabileceği bölgeler de o bölgeye uzak. Hemen şuraya bir liman inşa edelim. Bunlar şehre geri dönsün.
İşgalli hallettik orada. Onlar da orayı işgal edecek. Şuraya bir liman inşa edelim. Bunların gitmesi için. Bunlar gider kendileri. Şimdi şunları başkente topladık. Rodos adasındakiler de çıkacak Rodos'tan. Evet, onlar da çıktı. Bunlar da artık başkente dönebilir. Biz de anlaşmamızı imzalayalım. Şuraları kesin alırım. Buraya alırım. Türkiye'yle iyi pazarlanır. Atatürk'ün doğduğu yer çünkü. Başkentini kesinlikle alırım. Hepsine yetmiyor. Adalardan birini alırım. 30 turda ateşkes talep ederim. Yeter. Alabildiğim kadar. Şu an çok parçalı bir durumda. Bir şuraya da deniz bağlantıları var bu iki eyaletle. Bunların da deniz bağlantısı var bununla. Şu an başkenti yok. Atina da Atina işgalde. Bir tur atlayınca geliyor. Gelmiyor. <laughs> Başkentsiz şeyi. Başkentsiz oldu. Yönetim binası yok artık. Ben asimilasyon yapacağım. Asimilasyon yapmazsak isyan çıkar. İsyan çıkarsa devlet yıkılır. Devlet yıkılırsa devlet yıkılır. Devrim riski yüksek yerlere asimile ediyorum genellikle.
Yugoslavya faşist komünist çok uzun süre kaldı. Ben birazcık bunu ne yapsam keyfime göre değiştiriyorum. Birazcık da monarşik olsun. Yugoslavya Krallığı olsun. Sonuçta değiştirmek beleş. Yakında Domination oyunu gel. Domination oyunu gelecek. Onun da videosunu çekeriz. Mobile gelecek. PC'de var da. PC'den video çekemiyorum. Türkiye ilişkimiz 10 da geliştir geliştir bir şey olmuyor. Yakında ittifak teklif edeceğim. Biraz daha gelişsin. İttifak teklif edeceğim de. İşte şimdilik edemiyorum. Teklif etsem boşuna gidecek. Puan boşuna gidecek. Şu an hiç savaşa mavaşa girmeyeceğim. Güç. Hükümet. Ya hükümeti ben değiştireyim. Hadi o istiyorsa demokrasi yapayım. Yeter ki bir müttefik olayım, sonra ne olursa olsun. Bir müttefiklik çekeyim. Şöyle sağlam bir ülke olsun arkamızda yeter. Hükümetten iyi misin artık? He, şimdi şundan da iyi olursun. Ben şu Nazi Almanya'sına doğru yürüsem mi ya? Ya da ittifaktan sonra mı yürürüm? Suudi Arabistan'la da ittifak şeyimiz varmış, olabilirmiş. Teklif gönderdim ben yine, reddetti. Ama hala şansınız var.
Bunun anlaşmamız ne zaman bitiyor? 28 Haziran 1937. Aa, az kalmış. Ben buna bir savaş ilan ederim yine. Ha, bitti. Ben bunu bir askeri... Ona sabotaj gelse ne güzel olur ama yok. Saldırmadan önce sabotaj yapsak. Evet, şu an bu turu atlıyorum. Çünkü askerler daha gelmedi. Evet, artık savaş. Tekrar savaş. Biz bu Türkiye ile ittifak olamayacağız. Ben normal ideolojiye geri dönüyorum. Başkentlerini hemen bir işgal edelim. Adayı işgal edelim. Adada birazcık kırıldık. Birazcık değil, çok kırıldık. Evet. Neyse, savaşta bitirebildik. Ben sosyalist, federal sosyalist olacağım. Federallik şey, federal adını bozuyor. Sosyalist Cumhuriyeti.
Yalnız bunu şey olabilseydik ne iyi olurdu. Müttefik. De ihtimal %0. Nazi? Yok, Çekoslovak. Fransızlar olabilir. Mi? Hayır. Bunlar zaten bir birliği var. İspanya. Aa, boşuna umutlanmayayım. Çok karmaşık şu an. Norveç. Olmuyor. Ben şöyle şu tarafa doğru bir işgale başlayayım. Geçebilirsem. Acaba Türkiye'yi bir halletsek mi? Şöyle sınıra ben bir gözetleme kulesiyle kale yapayım. Ben yine şöyle bir gözetleme kulesi falan yapayım sınırlara. Burada zaten var. Karşıyı göremiyoruz şu an. Yani kalemiz olsun sınırlarımızda. Minik sınırımızda olsun. Tek bir tane gözetleme değil aslında. Gözetleme kuleleri olması lazım bunun adı. Biraz yanlış yazılmış. Bu sınıra yeter bence. Çok askeri yok sınırda. Bulgarların da yok. Romanların azı var. Yani bir dönsek mi diyorum. Dönüşte saldırsak mı diyorum. Trapoli Anlaşması imzalanıyor. Trapoli Anlaşması. Ben şöyle şuraya birazcık asker koyayım. Hazırlıklara başlatıyorum. Türkiye'ye saldırıyorum.
Çünkü doğuda da yayılmak istiyorum. Ama Türkiye'den yayılamıyorum. Birazcık şu tarafa asker gönderelim. Başkentte asker yetiştireceğim. Birazcık Karadeniz'e gönder gönder. Şöyle küçük bir ordu oradan çıkartalım. Onu da ne tarafa koysam düzgün bir yer yok onu. Onu da şöyle geriye mi koysam? Geriden çıkar saldırtırım. Geriden de saldırı yapsın. Şöyle o kısımda dursun o. Oradan bir anda oraya atlar. Oradan saldırır hemen. Şöyle oraya sınıra birazcık daha asker göndereyim. Şu an askeri faaliyetler böyle. Şu an şöyle bir toplansın askerler. Yani bu kadar. Bu yetmez bize. Ege'ye biraz daha göndereceğiz. Evet, Ege. Ege'de de askerimiz var artık. Artık saldırsak mı? Bu sefer de Akdeniz'de az askerimiz var. Karadeniz böyle olmaz. Gönder. Bunu şu tarafa gönderelim. Orada yeterince var. Birazını buraya gönderelim. Tam eşitledim şimdi. Eşit olmasını istiyorum.
340. Evet arkadaşlar, tüm hazırlıkları tamamladım ben. Sadece ben neden yine oraya asker gönderdim? Bunlar burada duracak. Alışamadım. Bir türlü. Neyse artık savaşımızı ilan etsek mi? Edelim. Zaten ilişkimiz de bozulmuş. Şöyle oraya o kadar. Oraya da o kadar. Bunu parçala parçala. Parçalaya parçalaya göndereceğim. Şöyle minik minik parçalarla çıkartacağım kıyıya. Şöyle güzel bir Alanya tatili yapmak için, Alanya Antalya tatili yapmak için oraya çıkartma atıyorum. Askerleri otele götüreceğim. İyi, Hatay yok. Hatay olsaydı asker yetmeyecekti. Tam yetti, şimdi dağıttım. De şunu yanlış dağıtmışım. İstanbul'a asker göndermedim. Bunlara bölüştüreceğiz. Tek saldırıda ülkenin yarısı zaten yıkılacak. Çünkü fazla askerle girdim ve kıyı şeritleri elimize geçeceğiz. Tabi başarılı olursa. Askerlerin gözlendirdiğine göre kıyı şeritinde asker yok. Asker olduğunu denizde görebiliyorsunuz. Şey var mı yok mu?
Asker. Göremiyor da olabilirsiniz. Tam bilmiyorum. İşgale başladık. Doğru değilmiş o bilgi. Antalya'yı alamadık ama Alanya'yı aldık. İyi yine. Bayağı işgal ettik. Yugoslavya Sosyalist Cumhuriyeti işi bir kısım bir süreliğine faşistleşiyor. Yugoslavya faşist devlet olacak. Devleti. Evet. Şöyle ilerleyelim. Çorlu'ya, Bursa, Uşak.
Oh, her yer işgalde. İşgal, eşgal, işgalde. Her yeri adına bakmadan işgal ediyorum. Yugoslavya şu an büyük. Çok büyük. Ama ben şu İstanbul Sakarya'yı da alayım, bırakacağım savaşı. Çünkü yeniliyorum. Antalya falan hep çok güçlü çıktı. Geç başkentini falan işgal ettim. Bu kadar yeter. Şimdilik asiler yok ama barış müzakereleri diyorum. Şöyle şuraları talep edeceğim. Ama da talep edebiliyorum. Şöyle kıyı köşe ne varsa alıyorum. Başkenti unutmayalım. Böyle böyle bir şey oldu. Yine iyi yani. İyi. Ah, aha Fransa işgal etmiş Türkiye'ye. Yani neyse, Fransa orada senin hakkın artık. Bana da verirsin değil mi biraz toprak? İttifak olur muyuz? Dur. Belki onunla ticaretle kabul eder. Altın vereyim ben ona. Savunma paktı, savunma paktı, saldırmazlık paktı. Askeri erişim. Askeri erişim. Çift taraflı askeri erişim. Ben daha fazla veriyorum bak. Gönderdim teklifimi. Donut. <laughs> Donut nereden çıktı ya? Donut. Severim donut.
Ondan mı Amerika'yı sevmiyor bu ya? Donut. Savaştaymış. Şanlıurfa başkenti olmuş Türkiye'nin. Ben Türkiye ile neden barış antlaşması imzaladım bilmiyorum. Neyse, videoyu çok uzatmayayım. Ben burada bırakayım. Bay bay.